Evet sevgili Yengeç Burcu, kısa süreli haftalık kahve falı yorumuma hoş geldin diyorum. Bakalım Yengeç Burcu'nu bu hafta itibariyle neler bekliyor? Şöyle bir yorumlamaya çalışacağım. Bu arada hepinizin yorumlarını tek tek okuyorum. Güzel yorumlarınız için hepinize tek tek teşekkür ediyorum. Evet Yengeç Burcu. Silkinmişsin bir anda e, Yengeç Burcu. Ayağa kalkmışsın. Çok korkmuşsun. Yani ben bu ortamdan çıkabilecek miyim demişsin. Öyle bir hani nasıl anlatayım? Yani çaresiz hissetmişsin kendini. Özellikle de şöyle söyleyeyim. E, kilolu olan, bayağı yani kilosu olan erkek Yengeç Burcu. Müthiş derecede kendini çaresiz hissetmişsin. Ne yaşadın? Yani mağdurum deyip böyle bir kuyunun dibinde kendini hissetmişsin. Ama neyle ilgili, neden ötürü böyle onu e, bilemedim. Şöyle bir bakalım neden ötürü. Bir kişi seni ezmiş, korkutmuş. Feci şekilde korkutmuş bir kişi. İsminin içinde İ harfi var bak senin, yani böyle hani sopasını kaldır dedi dedi böyle yani seni korkutmuş bu insan. E, isminde İ ve küçük Y harfi var bu insanın. Ama hay be yani boşu boşuna korkmuşsun. Ne bileyim bir akraban mıdır bu? Ürkmüşsün. Eşin mi yoksa onu da bilemiyorum yani sevgili Yengeç Burcu. Yani bir hiddetlenmiş, üstüne yürümüş falan filan böyle bir olay. Ama toparlıyorsun. Evet Yengeç Burcu, bir de burada yani sana öyle teklifler geliyor ki e, burada bir de uzun boylu bir Yengeç Burcu var. E, hani insan silüeti vardır ya, sen evet yani burcuna has çoklu kolların var. E, hani yengeç hakikaten böyle yürür ya, ciddi ciddi aynı anda birçok şeyle kolların yani e, farklı iş alanlarına çok el atıyorsun, onu söyleyeyim. Yani kafanı sağa çeviriyorsun bir iş teklifi, sola çeviriyorsun bir iş teklifi. İstişareler, konuşmalar, ondan sonra e, bir o ortamda bulunuyorsun, bir bu ortamda. Yani çoklu ortamlardasın Yengeç Burcu. Fikir alışverişleri çok fazla, e, paylaşımlar çok fazla.
Az değil, bir ayın içerisinde de bayağı bir hani karar sürecin var. Yani net kararlarını bir ayın içerisinde alacaksın. Bir de burada sanki e, A, S harfleri var. Yani Aslı diyeceğim. Öyle e, bir kişiyle bir karşılıklı konuşmam var sevgili Yengeç Burcu. Bir de Yengeç Burcu. Bu şekilde hani çok fazla sosyal ortamda bulunmandan ötürü e, fark ediliyorsun, dikkat çekiyorsun ve bayağı bir nazara gelmiş gözüküyorsun. Onu da söyleyeyim. Yani sende bu ağırlık oluşturuyor. Hani ortamlara girdikten sonra da ne bileyim çıktıktan sonra en azından eve geldiğinde bir arınma, ne bileyim e, ayet-i kerimeler okursun, tütsü yakar, ne, neyse artık yani senin e, inancın gereği bu bu şekilde bir arınma gerekiyor. Evet, bir de burada e, yeni daha başını bağlamış olan, yani yeni evli e, bir çift var. Yengeç Burcu. Yani karı koca bir, bir yere gidiyorsunuz. Bu daha çok bir ormanlık e, arazi veya hani şu piknik safiye yerleri falan olabilir. Böyle bu tarz bir masa başında bir araya geliyorsunuz. Güzel zaman geçiriyorsunuz ama sizin geçirdiğiniz bu güzel zaman içerisinde bayağı bir hiddetlenen bir kişi var. Yani gördükçe sizi, benim niye böyle bir eşim yok? Ben niye bunları yaşıyorum? Yani bu bekar olan arkadaşınıza lütfen dikkat edin derim. Çünkü hiç hoşlanmıyor. Hatta özellikle mesela öyle günlerde sizleri arıyor. Ay işte e, size uğrayayım mı veya yanıma gelin bilmem ne. Yani baş başa olmanızdan çok çok rahatsız oluyor. Çünkü onun bir partneri yok. Yani bu konuda da sıkıntılı. Aksi bir insan uzun bir müddet daha partneri olmayacak gözüküyor. Onu da söyleyeyim. O yüzden mümkün mertebe karı koca olarak bu kişiden uzak durmanızda fayda var. Evet, bir de burada tetkik, sonuç bir şeyleri koşturan bir yengeç burcu var. Şöyle söyleyeyim. Sonuçların iyi. İyi çıkıyor. Yani çok telaş yapmışsın. Acaba mı? Hani ne nedir falan böyle kafanda büyütmüşsün ama sonuçların iyi çıkıyor. Onu söyleyeyim. Evet, bir de e, evli olan yengeç burçları hane içerisinde bayağı bir kalabalık misafir girişi var. Yani bu kadar kalabalığı ağırlayabilecek misin? Belki bir şey adadın, okuma mı yaptıracaksın? Gün mü yapıyorsun? Nedir bu böyle? Bayağı yoğun bir kalabalık var.
Evet, Bayan Yengeç Burcu. Yani ka-, oturuyorsun, karşındaki insanı başının üzerinde taç etmişsin. Yani, e, kendini daha aşağıda tutuyorsun. Partnerine aşırı derecede değer veriyorsun. Onu söyleyeyim. E, ama o da bu değeri hani kaldırabilecek düzeyde mi bilmiyorum. Yani biraz fazla ezmeye başlamış seni. Yani o kadar alışmış ki senin böyle davranmana. Yani tamam ya sen de orada aşağıda otur. Hani hep böyle buna alıştığı için e, biraz daha hani dik durman gerekiyor veya ayağa kalkman gerekiyor. E, otuz sekiz yaşındaki Yengeç Burcu. Lafım sana. İsminde T harfi olabilir. Hep burada iyi iyi diye bir kelime. Yani çok mu evham yapan bir yengeç burcu var? Sonuç mu bekliyorsun? Ha, cevabın iyi. İyi olacak. Yani böyle bir cevapla karşılaşıyorum sürekli. İyi, iyi, iyi diye yazıyor. Yani evet iyi. Yani ben de okuyayım. İyi. Evet, akraba toplantıları var. Ee, bir akraba toplantısında yani şöyle bir yirmi otuz kişi sayabilirim. Bir kişiyi, yani kilolu bir yengeç burcu var burada. Onu böyle e, suçlama. Yani hep bunun yüzünden, işte bunun bundan ötürü oldu. Sen suçlusun deyip bu insanın üzerine bayağı bir gelecekler. Sen de buna şahit olacaksın sevgili yengeç burcu. Böyle bir aile toplantısı var sanki. Hani konu sanki o kişiyi ezmeye alışmış herkes. Yani e, ya olsa olsa bunun suçudur hani falan gibi ortalarını almışlar bu kilolu olan kişiyi, ezip duruyorlar yani. Bak isminde de M harfi var bu kişinin. Onu söyleyeyim. Evet, iş beklentisi içerisinde olan yengeç burcu. Ee, bir bayan amir olabilir bu, bilmiyorum. Bununla karşılıklı bir görüşmem var. Yani müthiş bir eleme içerisinde. Hani bayağı bir e, konuşman gerekecek. Kendini ifade etmen gerekecek. Onu söyleyeyim. Evet, şimdi de tabağımıza şöyle bir bakalım.
Evet, erkek yengeç burcu, yani evde durmadan tadilat yapıp duruyorsun. Burada sanki hani banyoda bir ayna kırılmış da atıyorum o banyonun aynasıyla mı uğraşıyorsun? Böyle çünkü hani e, gövdenin baş kısmına yakın bir mesafedeki bir e, cismi vidalıyorsun. Böyle bir şey var. Yani uğraşıp duruyorsun. Şey de olabilir bu. Sanki kapaklı bir yeri açıp ne bileyim böyle bir şey, tadilat, tamir. Evet, bir de uzaktan e, beklediğin bir meblağ var. Bu meblağın gelmesi bir şeye bağlı. Bağlı olduğu şey de e, şöyle söyleyeyim. Şu anda araya bir engel konulmuş. Bu engeli koyan da bir kişi. Ama şöyle söyleyeyim bak, üst üste engeller konulmuş. Ne yapıp ne edip ara bir kesitten bu meblağ sana geliyor. Daha çok ayın ot, e, sanki otuzu gibi mi? otuz diye bir rakam var, bilemiyorum. Hani karanlıkların içinde e, manevi bir güç sanki aydınlatıyor bunu. Yani bu engeli kaldırıyor. Sana destek bir sanki manevi bir güç var. Atıyorum şey olabilir bu, vefat eden birinin hani manevi yardımı, sanki Allah aracı mı yani Hızır mı? Yani böyle bir şey. Evet, bekar olan ve otuz yaşında olan Yengeç Burcu. Ee, şöyle söyleyeyim, yüzükleriniz takılıyor. Yani aslında e, gelinlik provaları yapılıyor vesaire. Aslında bu süreç e, sana iki bin otuz olarak söylenmiş. Yani e, uzun bir süreye atmış bu kişi bunu. Ama ya dua okudu ne oldu bilmiyorum. Şu anda daha erkene alınmış vaziyette ve ani bir evlilik gündemde, onu da söyleyeyim. Ve ismin içinde büyük E harfi var net bir şekilde. Evet, evli olan yengeç burçları. Yani hanenize büyük eşyaların girişi söz konusu. Bir buzdolabı olabilir. Yani burada taşıyan adamları görüyorum. Bir buzdolabına çok benziyor. Yani yeni bir buzdolabı.
Fakat eşiniz bunu pek istememiş mi? Yani biraz böyle bu konuda tepkili. Hani neden bu alındı? Hani ben başka istiyordum falan gibi bir beyanatı var sanki burada. O da kendi aslında buzdolabı değil de kendiyle alakalı bir takım ihtiyaçları varmış. Ee, bu dış görüntüsüyle ilgili, yani giyim, ayakkabı vesaire ama böyle e, bir de yola gitmeyle alakalı istekleri varmış. Tatil olabilir bu. Yani tatile gitseydik, ben şunları alsaydım, niye bu buzdolabını aldık gibilerinden bir sitem edecek size. O sitem ederken siz o buzdolabıyla uğraşıyorsunuz zaten. Ee, şeyi işte bir şeylerin takılması, bağlantılarının yapılması falan gibi. Bu arada resmi haber bekleyen yengeç burçları, resmi haberiniz geliyor yol ötesinden. Bu dediğim gibi bir atama kararı veya tapu veya bu tarz resmi bir haberle karşılaşacaksınız. Evet, E harfli olan yengeç burcunun haneden bir çıkışı söz konusu. Bu ama ferahlı. Yani bir işe mi giriliyor, yurt dışına mı gidiliyor, şehir mi değiştiriliyor, böyle bu tarz bir şey var. Ama çok aydınlık bir balık yakalanmış gözüküyor. Yani e, bu bir iş. Güzel geliri olan bir iş nedeniyle bir yengeç burcunun hane dışına çıkması söz konusu. Ama yolu aydınlık ve güzel. Hep böyle büyük eşyalar var. Yani T V, buzdolabı, yani bilgisayar diyemeyeceğim, daha büyük. Böyle şeyler. Evet sevgili Yengeç Burcu, kısa süreli haftalık kahve falı yorumun şimdilik bu kadar. Kendine iyi bak diyorum. Kanalıma abone olmayı, beğeni butonuna basmayı unutmayın lütfen diyorum. Hoşça kal.